Herkese merhabalar, ben Ayla Türkoğlu. Bu kanalda size ArcMap hakkında bilgiler vereceğim. ArcMap uygulamasını sizlere tanıtacağım. Bugün CBS nedir, ArcGIS nedir onlar hakkında kısacık bir bilgi verdikten sonra ArcMap'in panel tanıtımını sizlere göstereceğim. CBS nedir diye başlayalım. CBS coğrafi bilgi sistemidir. Yani yeryüzündeki bilgileri toplama, yenileme, depolama, analiz etme gibi işlemleri sağlayan sistemdir. CBS veri olarak biz üçe ayırıyoruz. Vektör veri, raster veri ve coğrafi olmayan öz nitelik verileri olarak. CBS ne işe yarar diye sorduğumuzda verileri coğrafi özellik katarak analizlerin yapılmasını sağlıyor. ArcGIS nedir? ArcGIS de ölçeklendirilebilir CBS yazılımıdır. Panel tanıtımına başlayalım. Diğer programlarda gördüğümüz gibi File Edit kısımları var burada. File'da yeni dosya kaydetme, farklı kaydetme, dışarıdan dosya çağırma, yeni sayfa açma gibi araçların olduğu kısım. Edit düzenleme kısmı, View'da katmanları düzenleme kısmı. Insert kısmı var. Bu da ileride size göstereceğim pafta hazırlarken yapacağımız lejantın, kuzey okunun, ölçeğin olduğu kısım. Geoprocessing var. Burada da haritaları birleştirme, kırpma işlemlerini sağlayan araçların olduğu pencere. Windows'da da sağda ve solda gördüğünüz katalog, search ve layer'ların olduğu kısım var. İmaj analizinin olduğu yer. Az önce saydığım kısımların araçların olduğu kısa yollar var burada. Bazılarının ismini söylemedim. Bunları size ileriki aşamalarda göreceğiz. Sol kısımda layer'ın katmanların olduğu kısım var. Yani burada. Sağ kısımda search katalog kısmı var. Sizde direkt search ve katalog olabilir. ArcToolbox olmayabilir. Bunu kendimiz açabiliyoruz. Search arama butonu. Yani siz bir analizin adını unuttunuz ya da hangi yerde olduğunu unuttunuz. Buraya Aspect'ten ben örnek verdim bakıdan. Buraya yazdığımız zaman çıkıyor hangi yerlerde olduğunu. İşimize yarayan kısımdaki paneldeki, tool'daki kısmı alabiliyoruz. Katalog kısmı bilgisayarımızda bulunan bütün dosyaların olduğu kısım. Bir analizi yaptık ve nasıl nereye kaydedileceğini bilmiyoruz ya da kaydetmedik diyelim. Default kısmından bu zamana kadar yapılan bütün analizleri bulabiliyoruz. ArcToolbox var. Burada analizlerin olduğu kısım. Sizde bu pencere olarak açık olmayabilir. Katalog da mesela açık olmayabilir. Search var diyelim. Burada iğneleme ile burayı sabitleyebiliyoruz. Katalog kısmını buradan açabiliriz. İğnelediğimizde sağ kısımda sabitleniyor. ArcToolbox var. Eğer bu size pencere olarak geldiyse buradaki sürükleyerek oklardan hangi kısımda yerleştirmek istediğimizi belirleyebiliyoruz. Ben genelde sağ kısımda kullanıyorum. Bu şekilde oluyor. Yine dediğimizde sağ kısımda sabitlenmiş oluyor. Zamanla siz de öğrendikçe, birlikte yaptıkça istediğimiz panellere, pencerelere sabitleyebiliriz bu kısmı. Üst kısımda boş kalan yerde sağ tıkladığımızda şimdilik editörün, Georeferencing'in, layout'un açık olmasını istiyorum. İleriki aşamalarda bunların ne işe yaradığını sizlere göstereceğim. Bugünlük bu kadar göstereceğim şeyler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Eleştiri ve önerilerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.